Merhaba arkadaşlar, Baskı Boyut kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar dün short videosunda attığım ürün bitmiş üzere. Şöyle gözüküyorsunuz, bitmiştir. Ürünümüz overlok makinelerinde, yani şöyle gördüğünüz overlok makinelerinde overlok yaparken ki çıkan pislikleri ve atıkları iç haznesine biriktirerek daha temiz bir dikiş yapmanızı sağlıyor. Bu ürünü ben bir filamentten yapıyorum. Kaliteli bir malzemeden yapıyorum. Kesinlikle kırılma, esneme yapmaz. Köşede şu şekilde bir markamız var. Eğer istiyorsanız oraya isim de yazabilirim veya bu şekilde markalı da gönderebilirim. Kişiye özel isim de yazabilirim. Şimdi makineyi takmayı göstereceğiz arkadaşlar. Bu şekilde kapağınızı açıyorsunuz. Ondan sonra buradaki hazneye takıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle çıkmıyor kapağı tutturduktan sonra. Şimdi parçayı koydunuz. Bu şekilde veriyorsunuz. Bu şekilde işleminiz bittiği zaman toz da içine biriktiği için toz, pislik şöyle köşede görüldüğü gibi makinenin bu haznesine de birikmemiş oluyor. Yani kısacası ortamınız temiz oluyor. Temiz işçilik yapmış oluyorsunuz. Gayet başarılı bir ürünümüz olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. İyi günler.